Turizm sektörümüzün saygıdeğer temsilcileri, Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın değerli kurul üyeleri, kıymetli mesai arkadaşlarım ve değerli basın mensupları. 2025 yılı 4. çeyrek verilerinin kamuoyuyla paylaşılacağı bu önemli toplantıda sizlerle birlikte olmaktan memnuniyet duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bu toplantı aynı zamanda 2026 yılında sizlerle bir araya geldiğimiz ilk toplantı olma özelliğini de taşıyor. Aralık ayı sonunda seçilerek görevlerine başlayan TGA Yönetim Kurulu üyelerimizle de ilk toplantıyı gerçekleştiriyor olmaktan ayrıca mutluluk duyuyorum. Ülkemizin turizm alanındaki başarısını her zaman daha ileriye taşıyan TGA'nın önceki yönetim kurulu üyelerine bugüne kadar sundukları değerli katkılar için teşekkür ediyorum. Bu görevi ülkemizin dünya turizminde hak ettiği konuma ulaşması hedefiyle yürütülen bir bayrak yarışı olarak görüyoruz. Önceki yönetim kurulumuzla birlikte turizmde önemli rekorlara imza attık. Göreve yeni başlayan arkadaşlarımızla da bu başarıları daha ileriye taşıyacağımıza, yeni rekorları hep birlikte yakalayacağımıza yürekten inanıyorum. Bu vesileyle göreve başlayan tüm yönetim kurulu üyelerimize başarılar diliyorum. Değerli konuklar, küresel ölçekte baktığımızda ekonomik olarak meydan okumaların yaşandığı bir dönemden geçiyoruz. Böylesine kritik bir dönemde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde ülkemiz kararlılıkla yoluna devam etmekte. Bölgesel olarak baktığımızda dünyada ve özellikle bizim bölgemizde 24 saat gibi kısa bir sürede bile baş döndürücü gelişmeler yaşanabiliyor. Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde turizmi stratejik sektör olarak ilan ettiğimizi daha önce belirtmiştik. Biz artık Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak tüm fırsatları değerlendirme konusunda ve krizleri yönetme konusunda oldukça usta hale geldik. Şükürler olsun ki emeklerimizin, tecrübelerimizin ve ustalığımızın meyvelerini de topluyoruz. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü verilerine göre ülkemiz dünyanın en çok turist çeken ülkeleri listesinde 2017'de 8. sıradayken 2024'te 4. sıraya yükseldi. Turizm gelir sıralamalarında ise 2017'de 15. sıradan 2024 yılında 7. sıraya yerleştik. Bu başarı Türkiye olarak turizmdeki küresel bir oyuncu olduğumuz gerçeğini bir kez daha ortaya koymuştur. Göreve geldiğimizde Türkiye turizminin vizyonunu ülkemizin zengin potansiyelini dikkate alarak yeniden planlamıştık.
Deniz kum turizminin yanı sıra kültür ve inanç turizmi, doğa ve ekoturizm, arkeoloji turizmi, kış turizmi, sağlık ve termal turizm, gastronomi turizmi, kongre, fuar ve etkinlik turizmi, kruvaziyer turizmi olmak üzere turizmde çeşitliliği katladık. Geleceğe miras vizyonu ve gece müzeciliği uygulamaları dünyada yalnızca sayılı ülkenin hayata geçirebildiği bir alan olmasına rağmen ülkemiz bu alanda en başarılı örneklerden biri oldu. Tanıtım stratejimizi zaten sizler biliyorsunuz. Rakamları tekrar tekrar hatırlatmayayım ancak tanıtımda kullandığımız, yeni başladığımız mini dizi stratejimiz hedefine ulaştı. An İstanbul Story dizisinin sadece bir bölümü 32 milyon izlenmeye ulaştı. En az seyredildi dediğimiz bölümümüz 10 milyon görüntü almış durumda. Yani şu ana kadar daha en az bunun 2-3 katı yıl içerisinde görüntü alacak. Başarıda çıtayı yükseğe yerleştirdiğimizde görüldüğü gibi 10 milyon rakamı gibi yüksek bir rakam bile bize az gelmeye başladı. Kıymetli misafirler, turizm artık dünyada yeni yerleri gezme ve görmenin çok çok ötesine taşındı. Bizler de Türk turizmini dünyada değişen parametrelere uygun hale getirdik, getiriyoruz. Bu süreç durağan değil, dinamik bir süreç. Ben ve ekip arkadaşlarım da dinamik şekilde bu süreci planlıyoruz ve yönetiyoruz. Böyle rakamları arka arkaya sıraladığımızda her şey kolaymış gibi görünebilir. Ancak bu başarının arkasında emek, alın teri ve yoğun bir çalışma temposu var. Bu başarı bir ekip işi aynı zamanda. Sektör temsilcilerimize, tur operatörlerimize, rehberlerimize, otellerde misafirlerimizi ağırlayan tüm personellerimize ülkemizin adına teşekkür ediyorum. 2025 yılının ilk 9 aylık döneminde 50 milyar dolara aşkın bir rakamla Türkiye turizm rekor gelirine ulaşmıştık. Birazdan sizlerle paylaşacağım rakamlar da ülkemiz adına mutluluk verici rakamlar. Biliyorsunuz 2017 sonunda 37 milyon 970 bin ziyaretçiyle tamamlamıştık. Geçen yıl 2024'te 62 milyon 270 bin ziyaretçi sayısına ulaştık. Bu yılı ise 2025 yılını ise 63 milyon 941 bin ziyaretçi ile kapattık. Bu geçen yıla göre %2,7'lik bir artış, 2017'ye göre %68'lik bir artış anlamına geliyor. Demin konuşmamda da belirttiğim gibi Türkiye bulunmuş olduğu jeopolitik konum sebebiyle geçmişte de krizlerle karşı karşıya geliyor. Bugün de günümüzde de krizlerle karşılaşıyor ve maalesef gelecekte de krizlerle karşı karşıya kalacak. Bu sebeple 2018'de itibaren yeni koyduğumuz vizyonla bir strateji değişikliğine gitmiştik.
Ve ne yapmıştık? Demiştik ki bu gerçekliği bilelim, sektörümüzü krizlere karşı olan bağışıklığını kuvvetlendirelim. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Demin belirttiğim gibi öncelikli olarak ürün çeşitliliğiyle başlıyorsunuz. Yani eskiden sadece ağırlıklı olarak deniz, kum, güneşle ön planda olan ülkemiz şimdi Go Türkiye sitesinden de gözlemleyebilirsiniz. 60'tan fazla ürünle turizm piyasasına, turizm sahasına çıkmış durumda. İkinci önemli konu kaynak pazar çeşitliliği. Eskiden sadece belli başlı destinasyonlardan, kaynak destinasyonlardan ziyaretçi alırken şimdi büyük bir strateji değişikliğine gittik ve dedik ki artık kırmızı bayrağın uçtuğu her nokta, her destinasyon bizim için hedef destinasyondur. 330 noktaya biliyorsunuz direkt uçuş sağlanıyor Türk Hava Yolları ve diğer bizim taşıyıcılarımızla. Ve önemli olan diğer bir noktada tanıtım. Turizm Geliştirme Ajansı ile birlikte 200'e yakın ülkede çok yoğun, etkili ve başarılı tanıtım stratejilerini hayata geçirdik. Ve çok önemli bir değişiklik daha gittik. Dedik ki bundan sonra sadece nicelik değil, artık nitelik de önemli hale gelecek. Şimdi rakamları incelediğinizde bakın, ay bazına baktığınızda 2025'e yılına aslında biz çok olumlu girmiştik. Çok yoğun erken rezervasyon alarak girmiştik. Fakat sonrasında bir dizi uluslararası, özellikle bölgemizi etkileyen olaylar gerçekleşti. İlk etapta biliyorsunuz 23 Nisan'da bir İstanbul depremi yaşadık. Tam bunu atlattık derken ki Nisan ve Mayıs ayının artık biliyorsunuz son birkaç senedir hissediliyor. Küresel ısınma sebebiyle mevsim kaymalarıyla karşılaşıyoruz. Bu artık yani bu yıla veya bu sezona uygun bir şey değil, artık hayatımızda kalıcı hale geldi. Bundan sonra stratejilerimizi buna göre yapmamız lazım. Yani sezon daha geç başlıyor ve daha geç bitiyor. Tam bunu da uyarladık, atlattık derken biliyorsunuz bölgesel savaşlarla karşılaştık. İlk etapta 24 Nisan'da Hindistan-Pakistan savaşı. Bu hem Hindistan'dan gelen turist sayısını etkiledi hem de Hint kökenli UK ziyaretçi sayısı da olumsuz etkiledi. Yani iki taraftan etkileşim olumsuz oldu. Hem Hindistan'dan gelen sayıda bir azalma oldu hem de Hint kökenli UK'den. Ve son olarak da İsrail-İran 12 günlük savaşı. Burada özellikle nükleer tesislerin bombalanacak olması ve nükleer serpinti riskiyle sezon, yani Ekim'e kadarki, Kasım'a kadarki erken rezervasyonlarında %20'ye varan iptal aldık. Özellikle resort bölgelerimiz, kıyı kentlerimiz ve yeni gelen rezervasyonlarda da bu savaş boyunca %26'lık bir düşüş oldu.
Bu demin yaptığım, söylediğim strateji değişikliğiyle almış olduğumuz önlemler, krize karşı bağışıklı hale getirme çalışmalarının meyvelerini aslında burada gördük. Turizm Geliştirme Ajansı'nın başlattığı yoğun kampanyalar ve tanıtım çalışmaları neticesinde hızlı bir şekilde önce bu %26'lık yeni gelen rezervasyon kayıpları karşılandı. Sonrasında tekrar bu kriz öncesindeki pozisyona gelinerek o %20'lik kayıplar telafi edilerek yıl sonundaki pozitif büyüme rakamı yakalandı. Zaten bakın ay bazında baktığınız zaman aslında büyüyerek başlamışız ama Mayıs itibarıyla Mart'taki Paskalya'nın Nisan'a kaymasıyla ilgili. Nisan itibarıyla özellikle Mayıs-Haziran ayında çok ciddi büyüme yakalayacakken pozisyonumuz Temmuz'a kadar aynı kalmış. Yani geçen seneyle aynı ziyaretçi sayılarında kalmışız. Sonra alınan önlemler Temmuz sonuna doğru karşılığını göstermeye başlamış ve tekrar büyüme trendine girmişiz. Ağustos itibarıyla ve özellikle son çeyreğe baktığınızda ortalamanın üzerinde büyüyerek yıl sonundaki pozitif büyümeyi yakalamışız. Ülke ziyaretçi kaynak destinasyonlara baktığımız zaman geçen seneyle paralellik arz ediyor. Yine Rusya 6.9 milyon ziyaretçiyle ilk sırada, ona çok yakın olarak Almanya 6 milyon 750 bin ziyaretçiyle ikinci sırada ve 4 milyon 270 bin ziyaretçiyle Birleşik Krallık üçüncü sırada yer almış. Ortalama kalış süresine baktığımız zaman geçen seneyle paralel olarak gerçekleşmiş. 10.7'lik geçen sene bir ortalama kalış süresi var. Bu sene de 10.7'lik bir kalış süresi olmuş. İlerleyen tarihlerde bu biraz daha aşağı gidecek. Bu iki sebepten oluyor biliyorsunuz. Öncelikli olarak ürün çeşitliliği. Eskiden sadece ağırlıklı deniz, kum, güneş satarken, ki biliyorsunuz deniz, kum, güneş turizmi ortalama 10 gece kalıyor. Şehir turizmleri de biz artık gastronomi ve şehir ve etkinlik turizmini de ön plana aldığımız için onlar da ortalama 5 gece kaldıkları için ortalamayı yavaş yavaş diğer ürün çeşitliliğinden dolayı ilerleyen tarihlerde aşağı gidecek. Yani bu sağlıklı bir şey, sağlıksız bir şey değil. Doğru yolda yürüdüğümüzü gösteriyor aslında. En önemli konu, her zaman belirtiyorum, kişi başı gecelik gelir. Bakın kişi başı gelir değil, gecelik gelir. Burada hani demin belirttiğim ana hedeflerimizden biri neydi? Artık sadece nicelik değil, niteliğin de ön planda olduğu bir stratejiyle yolumuza devam ediyoruz demiştik 2018'de. Bunun rakamlara yansımasını da çok pozitif şekilde görüyoruz. Bizim için burada tabii iki tane kriter var. Bir yabancı ziyaretçi, bir de yurt dışı yerleşik vatandaşların verileri var. Burada en önemlisi yabancı ziyaretçi. 2017 sonunda 82.8 dolarla devralmışız. Geçen sene 108.4 dolara gelmiş. Bu sene de 114 dolarla kapatmışız. Yani geçen seneyle kıyasladığımızda kişi başı gecelik gelirde %5.2'lik bir artış olmuş. 2017'ye göre kıyasladığımızda da %38'lik bir artış olmuş. Tüm ziyaretçiler ortalamasına bunu yani hem yurt dışı Yerleşik yerli vatandaşlar hem de yabancıların ortalamasını aldığımızda 2017 sonunda 73,8 dolarken geçen sene 96,5'a ve 2025'te de 100 dolar rakamlarına gelmişiz. Burada da ortalama %3,6'lık, 2017'ye göre %36'lık bir artış olarak karşımıza çıkıyor. Tabii hem kişi başı gecelik gelirdeki artış hem de ziyaretçi sayısındaki artış turizm gelirlerimize olumlu yansımış oldu. 2017'de 31 milyar 250 milyon dolarla kapattığımız gelirleri 2024'te geçen sene 61 milyar 100 milyon dolara getirmiştik. Bu sene 65 milyar 230 milyon dolarla kapattık. Bu geçen seneye göre %6,8'lik bir artışa, 2017 yılına göre %109'luk bir artışa denk gelmekte. Şimdi turizmde yeni rekorlardan bahsediyoruz biliyorsunuz. 2025 yılını ülkemiz turizmde yeni rekorlarla kapatmayı başardı. İçinde bulunduğu ateş çemberine rağmen 64 milyon ziyaretçi, 65,2 milyar dolar turizm geliriyle kapatmış olduk. Peki 2026'da ne öngörüyoruz? Orta vadeli programda belirttiğimiz gibi 2026 hedefimiz 68 milyar dolar. Burada özellikle bazı pazarlara dikkat çekmek istiyorum 2026'da. Amerika kıtasında Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa kıtasında İrlanda, İspanya ve İtalya, Yakın Asya'da Rusya Federasyonu, Uzak Doğu'da Japonya, Güney Kore ve Çin çift haneli büyüme beklediğimiz pazarlar olacak. Özellikle Çin pazarının çok ciddi oranda rekor sayıda bu yıl için büyümesini öngörüyoruz. Ve bu bağlamda da Turizm Geliştirme Ajansımızla birlikte bu pazarlarda yoğun tanıtım çalışmalarımızı başlattık. Ben bu 2025 değerlendirme sunumunun sonuna gelirken hepinize katılımından dolayı teşekkür ediyorum. 2026'da başarılı, karlı, huzurlu bir sezon geçirmemizi dileyerek herkese teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.